Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, az önce Optimus çizdim ve YouTube ne YouTube galeri almadı tüm res, tüm fotoğraf fotoğraf res, yani çektiğim bunun videosunu silmiş. Ee, ben de bu sebepten dolayı onu boyam bunu boyamaya karar vermedim. Neyse arkadaşlar, bunu böyle çizdim yani. Şimdi ise baya. Bu arada benim sesim niye Görkem'e benziyor ya? Allah Allah. Neyse boş ver. YouTube Beni, beni seviyorsanız beni seviyorsanız bir like bir like aşırı sevenler abone ol, bir abone atsın. Ama sen kullanıcı, sen beş abone, ama hepiniz beş abone atın. Bak beş, sadece beş. beş. Neyse. Ama sen kullanıcı bir like at yani. Bir like çok mu be? Bir de abone olun be. on abone soru cevap videosu çek dedik. Dedik YouTube'da şu an izleyin. Ee, şu taraf şu şu taraf. Şak. İyi buton nasıl koyuluyor bilmiyorum ama neyse. En iyisi açıklamaya koyayım. Evet şura. Ee, şurada bak şurada. Aşağıya. Bak şurada ya. Neyse. Aha evet. Beni sevmeyenler ise yorum yapsın yani. Sevenler de yorum yapsın. Sevmeyenler de yorum yapsın. Hadi bakalım, bay bay. Optimus, bu videoyu sence beş like az gibi gelmiyor mu? Haklısın ya. Bence altı yedi like gelmesi lazım. Bence yedi like. Anlaştık, yedi like. Arkadaşlar sonraki videomuz belki ya soru cevap ya da gerçek hayat mega kutu açılımı. Merak etmeyin. Bay bay.